Herkese merhabalar. Bugün sizinle sevimli mi sevimli bir kız çizeceğiz. Kağıdınızı, kaleminizi alın. Hadi başlıyoruz. Öncelikle bu sevimli kızımızın başını çizelim. Acele etmeden mükemmele yakın bir daire oluşturun. Kulaklarını çizelim. Oldukça kolay. Bu kısım biraz dikkat gerektiriyor. Saç çizgisini oluşturacağız. Acele etmeyin. Şimdi sağ tarafa bir çizgiyle kaş çizelim. Diğer kaşını ise saçının altında kaldığı için çizmiyoruz. Gülen bir ifadesi olduğu için gözleri çizerken bu eğriyi kullanacağız ve gülen bir ağız. Hadi saçını yapalım. Saçı toplu ve dalgalı bir formda olsun ve de ona sevimli küçük bir toka çizelim. Şimdi iki adet eğri çizgi çizelim. Bu çizgiler boynunu ve kollarını arkadan bağlamış bir görüntü oluşturacak. Dikkatlice beni izleyin ve uygulayın. Sevimli kızımızın elbisesini çizmeye geldi sıra. Pileli bir eteğe sahip bu elbiseyi çizerken alt kısmında küçük küçük dalgalar oluşturun. Bu kısma kadar geldiyseniz gerisi çok daha basit. Bacaklarını ve ayaklarını çiziyoruz. Beni izleyin, sonra uygulayın, ne kadar kolay yapıldığını anlayacaksınız. Kimler yapabildi yorumlara yazın. Bu tür videoların devamı için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.